<clears throat> O kaçtı gitti o 5000. Şimdi alacağız.
Aynen öyle.
Daha büyüğünü alacağız şimdi.
Alacağız Bülent Bey, bakalım.
Neyi verecek şimdi? Sineği 357. Sonra karo. Sonra kupa gibi sanki.
Güzel bir ekran yapsın inşallah.
Full 7. Aynen öyle. Şöyle güzel.
Yani betimiz de güzel. Size uğursuz diyorlar değil mi Bülent Bey? Neydi? Pırasa ayağı mıydı?
Pırasa sapı. <laughs> Yani uğursuz geldiğim çok olmuştur ama 580 tane video paylaşmışım.
Yok şimdi. He.
Yani 4-5 tanesini anca. Bak.
Güzel yakaladık ama değil mi?
Evet, bu güzel. Vallahi iyi oldu.
Pırasa sapından çıktık Bülent Bey.
Değil. Aynen öyle.
<laughs>
Güzel ekran dedik. Şunları da atsaydı ya.
Yani. <laughs>
Nasıl, zararımız yok değil mi yani?
Şu an için yok. Yok, burada yok.
Ama öbür taraftakini de alsak.
Beni evet, biraz oradan da kurtarırsak inşallah.
Ekran biraz da bu tarafa da tutun istersen.
Bakın bakın Bülent Bey, bakın.
Oo, asıl olay burada.
Evet, orayı da çekin bence.
Ekran neredeyse Bülent Bey orada.
Fatoş Hanım gelmedi.
Yalnız çok gidiyor.
Yani
Fatoş Hanım şu an uyuyor muhtemelen.
büyük bir ihtimalle.
Evet, gelmedi.
Ama zaten kalacaksın herhalde cumartesi pazar değil mi?
Evet, konser var.
Evet evet, buradayız.
Konsere kalacağız.
Burada da Hande Yener varmış.
Evet.
Davet edip duruyorlar ama bakalım duruma göre.
Bizde Hande Yener var. Savoy'da da
Çekiyoruz Bülent Bey.
çekmez miyiz? Bırakır mıyım?
Allah Allah.
Kime niyet kime kime niyet kime
Kim demiş? Kim demiş
Kime kısmet.
kısmet.
pırasa ya diye.
<laughs>
Şimdi görürsünüz Bülent Bey. Bak, bakın, bakın, bakın.
Oo, vallahi burayı kötü kaçırdık.
Bakın böyle bir şey olabilir mi ya? Çok kötü kaçırdık Bülent Bey. Bak şimdi atıyor.
Alacağız alacağız şimdi.
Alacağız, alacağız tabii ki de.
Savoy'da Seda Sayan vardı galiba değil mi?
Evet, Seda Sayan var. Bakalım ya, sıkılırsa.
Oranın programı da güzel. Zaten bu 26'sında etrafta her yerde program var ama en güzeli Seda ile bizimki Hande Yener. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah, sabahlar olmasın.
Gül Hanım kızdı.
<laughs> Çok kızdım şu an.
Vallahi kızdı.
Ne yapalım, ya gelir ya gider. İnşallah gelir.
Gitmesin ya, gelsin.
Ya tabii ki de gelecek yani.
Pozitif olalım. O kadar konuştuk, pırasa mırasa dedik. Yani <laughs> sakın bunu geri almayalım yani. Hazır düzeltmişken.
Sanki karpuzlardan bir şey yapacak gibi ya. Karpuzları gösteriyor.
Evet, onu çok gösterdi karpuzları da. Henüz bir şey yapmadı. Bakalım. Yani bu bette neyi fullerse hiç problem değil.
Tabii tabii. Neyi verirse versin yani.
Yeter ki fullesin yani.
Yıldıza da razıyız 5 tane.
Tabii ki, tabii ki.
Büyük bir şey istemiyoruz. 5 tane yıldız versin.
Yani hepsine razıyız.
Değil mi? Yani bence de. Büyük bir şey istemiyoruz. 5 yıldız istiyoruz sadece.
5 yıldız yani. Yani.
Happy topu 5 yıldız ne var sanki?
Hiç. Yok mu içinde?
Var.
Her sabah koyuyoruz içine ama işte kime denk düşüyor bilmiyorum.
<laughs>
Evrende milyonlarca var. Biz 5'ini istiyoruz. Hiç.
Aynen öyle. <clears throat> Ya şu beti hadi güzel bir şey ver ya.
Bize diyelim ki Bülent Bey'in ayağı ne kadar uğurluymuş diyelim ya.
Yani aynen öyle. Ne güzel demiştik öyle zaten.
Az önce demiştik.
Şimdi
Bak, bak Bülent Bey.
bak ya işte.
Şuraya bir tane atsaydı iyiydi işte bu bette.
İyiydi.
Atay da iyiydi.
Yani kaybedersen parayı sizin alırım Bülent Bey, haberiniz olsun.
Sizin canınız sağ olsun yani. Elimden geleni yaparım, merak etmeyin. <clears throat>
<coughs> Bak, bak şuraya da at, şuraya da at.
Bak oraya bir sıra daha at şuraya ya.
Yapma be, yapma be. Oo.
Çok kötü kaçtı, çok. Ekran çok güzel olacaktı.
Yine olacak.
Daha önceki çekimimizde Bülent Bey bir 17 bin lira kazanmıştık hatırlarsanız.
<coughs> Evet. Yine aynısını istiyoruz değil mi hayatım?
Yani şu beti artık kazanalım yani.
Tamam Bülent Bey kim demiş size pırasa sapı diye?
Vallahi bak kurtardım yani.
Tövbe estağfurullah.
3 bile çıktık yani.
Çok ayıp arkadaşlar, genel izleyiciler. O ne demek ya?
Aynen öyle.
Pırasa sapı diye. Allah Allah.
Şey gördünüz mü? 1 milyon 850 bin oldu ya izleyici.
Neresi?
Benim izleyici.
Ha evet, bayağı arttı, doğru.
1 milyon 850 bin. Zannedersem bu hafta 2 milyonu geçeriz herhalde yani.
1 milyon 850 bin.
Ama çoğu kişi yazıyor zaten Bülent Bey için geliyoruz falan diye.
Evet. Yok yani bayağı
Biz evden de takip ediyoruz.
bayağı gelen var. Artık kendiniz izlersiniz bunu da yani.
İzleriz tabii ki.
Fatma Hanım'la beraber.
Evet. <laughs> Şöyle güzel bir ekranı inşallah bu bette yapması lazım.
Tamam. Yani bir tane şöyle. Ben halen karpuzlardan bekliyorum ama.
Karpuzu çok gösterdi ya.
Evet.
İnanılmaz gösterdi.
Bir şey yapmadı ama bakalım. Aa, yapma işte.
Bak ya işte.
Yapma ya. Şuraya bir tane daha at.
Asıl para buradaydı.
Vallahi 20 bin.
Tabii.
Değil misin?
En az 20 bin.
Vallahi verirdi 20 bin.
En az.
Of ya. Aha.
Ha, Lady Card.
Lady Card Bülent Bey, bakacağız.
Evet Bülent Bey, inşallah 16.500 satar.
Ladies Card. <laughs>
Siz de bir iki yaşarsınız.
Yani.
80 olmasın da.
Hadi maça. Hadi maça.
Haydi maça. Haydi yapıştır.
Yok, sinek sinek olmaz ya.
Şaka. Şaka.
Olmaz ya.
Şaka ya.
Vallahi şaka.
Vallahi şaka. 380 TL ya.
Ama ben dedim yani sinek, karo sonra kupa gibi.
Ha, önce bunu verdi, devamı gelecek.
Evet, şimdi karonun 1266 1500 olmuyor. Öbürü 3000 küsur ama bu BT yazık ya.
Vallahi yazık etti ya. Yani 60 bete çok az verdi gerçekten. Hadi be, hadi fulle artık ya.
Aynen öyle.
Karpuzları çok gösterdi. Bak.
Bak ya yine.
Böyle bir şey var mı?
Hala karpuzda ısrarcı.
Hala karpuzda ısrarcı.
Halen karpuzda gösteriyor. Bir tane sıra yapmadı doğru düzgün.
Evet, yapmadı. Olsun, siz yine de çıkıp gelin. Verecek.
İlla ki verecek.
İlla ki.
Alacağız. Hiç yolu yok.
Yani hiç kurtuluşu yok. Karpuz olur, üzüm olur, kiraz olur, hepsi olur bu bette.
Vallahi full tablo olsun da ne olursa olsun şimdi.
Yeter ki fullesin. Yani en azından şu 3000 küsür vermeliydi bence.
Evet, o çok kötü oldu ya sinek.
Çünkü o da düşmek üzere. Değil mi?
Tabii o limiti 3500 zaten. Onu da her an atabilir.
Değil mi? Alalım bakalım biraz. 20 bete.
Evet, bence de ya.
Bakalım ne yapacak. Ama az önceki üzümler fena kaçtı ya. Neyse çık.
Erik de kötü kaçtı. Baş tarafa bir sıra atsaydı 20 bindi nereden baksan.
Evet, erik de evet. Evet. Neyse, çıkışta alacağız Bülent Bey'den parasını. Yapacak bir şey yok.
Ben çıkayım da parayı hazırlayayım bari. <laughs> Ben müsaadenizi isteyeyim beni Hadi be.
Değerli misafirlerimiz, herkese iyi eğlenceler. Bol şanslar. Günün son çekilişini yapıyoruz. 500 TL'lik kutumuzdan çekeceğiz biletimizi.
Şansınız bol olsun. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Ben gideyim şuna, biraz işim var.
Arkadaşımızdan.